Evet çocuklar, bugün hep birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Elinizde bulunan, şimdi ikişerli gruplara ayrıldınız. Sekiz, sekiz kişi olarak ikişer gruplara ayrıldınız. Dörtlü dörtlü. Hepinizin birer topu var. Şimdi elinizde bulunan toplarla burada bulunan iki tane kalemiz var. Ben burada bekçi görevini üstleniyorum. Siz e, iki gruptan iki kişi aynı anda topları yerden kaleye atmaya çalışacak ve ben de bunu engellemeye çalışacağım. Anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim.
Anlaştık öğretmenim. Evet öğretmenim. Tamam.
Oyunumuzun ismi ne öğretmenim?
Çukur oyunu.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim. Evet.
Göreceğim seni Eda.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Bravo Eda.
Başlayalım.
Bravo.
Evet.
Attı.
Direkten attım. Lan sopayı bırak.
Bravo.
Eda hadi bekten atın.
Eda hadi Eda. Bravo Eda, yapabilirsin.
Eda.
Atamadı ki, atamadı ki.
Eda bana ver.
Melike, Melike.
Ya top gitti.
Hadi, hadi.
Attı.
Atamadan
Ne yapacağız şimdi? Tamam.
Herkes Oğlum ben
Devam ediyorsun. Melike.
Survivor.
Cana gelmiyor mu Attı.
Ben Hocam haksızlık var.
Olmadı.
Niye
Evet.
Bravo.
Ben oyunumuzu.
Evet, evet, evet.
Aynen.